Herkese merhaba. iki bin yirmi beş yılında sıfırdan bir online marka kurmanın en akıllıca, en karlı yolu nedir diye merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü bugün bildiğiniz bütün geleneksel yöntemleri bir kenara bırakıp e-ticarette oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir modele, yani talep üzerine baskı yöntemine derinlemesine dalıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Peki yol haritamızda neler var? Önce bir zamanların devi dropshipping'in neden artık tökezlediğine bakacağız. Sonra talep üzerine baskının nasıl daha akıllı bir alternatif sunduğunu göreceğiz. Ardından işin en heyecanlı kısmına, yani sizi farklı kılacak o niş pazarı bulmanın sırlarına ineceğiz. Doğru ortakları ve platformları seçip kar hesaplaması yaptıktan sonra da harika bir fikri nasıl gerçek bir markaya dönüştürebileceğinizi konuşacağız. Her şey büyük bir değişimle başlıyor. Biliyorsunuz, e-ticaretin altın çocuğu olarak görülen dropshipping son zamanlarda ciddi rüzgarlara karşı durmaya çalışıyor. Gelin isterseniz bu modelin neden o eski parlak günlerinden uzaklaştığını anlayarak işe başlayalım. Aslında ortada tam bir fırtına var. iki bin yirmi beşten itibaren gümrük vergileri artıyor, platformlar kurallarını sıkılaştırıyor ve en kötüsü müşteri şikayetleri tavan yapmış durumda. Bütün bunlar bir araya gelince dropshipping yapmak hem daha pahalı hem de çok daha riskli bir iş haline geliyor. Artık bu görmezden gelinebilecek bir durum değil. Ve işte en can alıcı darbe kargo. Hepimiz artık siparişlerimizin birkaç gün içinde kapımızda olmasını bekliyoruz, değil mi? Ama geleneksel dropshipping'in haftalar süren teslimat süreleri bu beklentiyi kesinlikle karşılayamıyor. Gümrükte takılan paketler, uzayan bekleme süreleri. Bu model günümüzün hız dünyasında ne yazık ki sınıfta kalıyor. İşte bu zorlukların ve kaosun ortasından yepyeni, çok daha akıllı bir model filizleniyor, talep üzerine baskı. Bu yaklaşım sadece daha sürdürülebilir olmakla kalmıyor, aynı zamanda bizim gibi girişimcilere inanılmaz bir yaratıcı özgürlük sunuyor. Peki tam olarak nedir bu talep üzerine baskı? Şöyle düşünün, aklınızda harika bir tişört tasarımı var ama o tişörtleri üretmek, depolamak, yani binlerce liralık yatırım yapmak zorunda değilsiniz. Tasarımınızı online mağazanıza koyuyorsunuz ve bir müşteri sipariş verdiğinde sadece o tek bir ürün üretilip doğrudan müşteriye yollanıyor. Yani sıfır stok, sıfır risk. İşte bu tamamen sizin yaratıcılığınıza dayalı bir marka kurmanın gücü. Sürecin güzelliği de sadeliğinde yatıyor. Bakın ne kadar verimli. Siz sadece en iyi olduğunuz işe, yani harika tasarımlar yapmaya odaklanıyorsunuz. Müşteri satın al tuşuna bastığı anda sistem otomatik olarak devreye giriyor ve ortağınız sizin için üretimi, paketlemeyi ve kargolamayı hallediyor. Yani yaratıcılık sizde, ağır işler onlarda. Mükemmel bir işbirliği.
Bu tablo aslında iki dünya arasındaki farkı çok net ortaya koyuyor. Anahtar kelime ne mi? Kontrol. Dropshipping'de aslında başkasının ürününü satan bir aracı gibisiniz. Ama talep üzerine baskı modelinde direksiyon tamamen sizin elinizde. Kendi özgün tasarımlarınızla sıfırdan bir marka kimliği yaratıyorsunuz. Bu, jenerik bir satıcı olmaktan çıkıp eşsiz bir marka sahibi olmaya doğru atılan dev bir adım demek. Şimdi geldik en kritik, belki de tüm bu işin kaderini belirleyecek konuya. Talep üzerine baskıda başarının sırrı herkese her şeyi satmaya çalışmak değil. Tam aksine belirli bir tutkuya sahip özel bir kitleye odaklanmaktır. Unutmayın, herkese hitap etmeye çalışmak aslında hiç kimseye ulaşamamaktır. İşte bu yüzden sizin gizli silahınız niş pazar olacak. Niş pazarı dev bir okyanusta kendi sakin, küçük adanızı yaratmak gibi düşünebilirsiniz. Büyük markalarla tişört gibi genel bir alanda rekabet etmek yerine siz mesela evde kendi ekmeğini yapanlar için tasarlanmış mutfak önlükleri gibi çok daha özel bir alana odaklanıyorsunuz. Bu sizi ne yapar? O küçük ama tutkulu kitlenin gözündeki tek ve en iyi seçenek haline getirir. Tabii ki doğru nişi bulmak şans işi değil, tam bir araştırma süreci. Adeta bir dedektif gibi iz sürmelisiniz. Bu yedi adımlık yol haritası genel pazar trendlerini analiz etmekten başlayıp insanların karşılanmamış ihtiyaçlarını keşfetmeye, rakiplerinizi incelemeye ve en sonunda rakamların da konuştuğu karlı bir fikir bulmanıza kadar size rehberlik edecek. Vegan sporcular, uzaktan çalışanlar, kedi köpek sahipleri. Bakın, olasılıklar gerçekten sonsuz. Her tutku, her hobi, her yaşam tarzı aslında bir ürün fikrine dönüşebilir. Burada önemli olan tek şey o tutkuyu anlayan ve o insanlara evet bu tam benlik dedirten özgün bir tasarımla ortaya çıkmak. Harika bir niş pazar ve ürün fikri bulduk diyelim. Peki sonra? Şimdi işin biraz daha matematiğine ve operasyonel kısmına inme zamanı. Yani doğru teknoloji ortaklarını nasıl seçeceğiz ve en önemlisi bu işten gerçekten nasıl para kazanacağız? Hadi bakalım. Ve başlamadan önce sektörü baştan aşağı değiştiren dev bir gelişme var. Alanın en büyük iki oyuncusu Printify ve Printful güçlerini birleştirdi ve artık tek bir şirket olarak yola devam ediyorlar. Bu birleşme bizim gibi satıcılar için oyunun kurallarını gerçekten değiştiriyor. Peki bu bizim için, yani satıcılar için ne anlama geliyor? Kısacası her iki dünyanın da en iyisi artık tek bir çatı altında. Artık Printify'ın rekabetçi fiyatları ve devasa tedarikçi ağıyla Printful'un premium ürün kalitesi ve marka özelleştirme seçeneklerine tek bir yerden ulaşabiliyoruz. Bu, daha kaliteli ürünleri daha iyi fiyatlara sunabilmemiz demek. Ve işte geldik en önemli ana, çoğu kişinin gözden kaçırdığı ama işin temelini oluşturan o gerçekliğe: kar. Bakın, yirmi beş dolara bir tişört sattığınızda o paranın tamamı cebinize girmiyor. Ürünün maliyeti, baskı parası, kargo ücreti, platform komisyonu derken tüm bunlar düştükten sonra size kalan net kar bu örnekte yaklaşık altı dolar. Bu rakamları en baştan bilmek işinizin geleceği için hayati önem taşıyor.
Peki ne yapmalı? İşte size altın bir kural. Sağlıklı ve sürdürülebilir bir iş için hedefiniz her zaman yüzde otuz ila elli arasında bir kar marjı olmalı. En basit hesapla bir ürünün size olan toplam maliyetini iki ile çarparak satış fiyatınızı belirlemek genellikle sağlam bir başlangıç noktasıdır. Harika. Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm bu parçaları bir araya getirme ve basit bir fikri nasıl uzun ömürlü, başarılı bir markaya dönüştürebileceğimize dair birkaç kritik ve hızlı ipucuna göz atma zamanı. Ve son olarak aklınızdan çıkarmamanız gereken birkaç şey var. Bu bir kur ve unut işi değil, sürekli ilgi ve emek ister. Mutlaka numune sipariş edip kaliteyi kendiniz görün. Sadece tişörte takılıp kalmayın, ürün yelpazenizi genişletin. Ve en önemlisi tasarımlarınız yüzde yüz size ait olsun, telif haklarına sonuna kadar saygı gösterin. Başarının sırrı bu işi gerçek bir marka gibi ciddiye almakta yatıyor.
Gördüğünüz gibi e-ticaretin oyun alanı ve kuralları tamamen değişti. Talep üzerine baskı modeli bu yeni dünyada kendi hikayenizi yazmanız için size inanılmaz bir fırsat sunuyor. Nedenini de nasılını da artık biliyorsunuz. Şimdi geriye cevaplanması gereken tek bir soru kalıyor. Siz bu fırsatla hangi özgün, hangi harika markayı inşa edeceksiniz? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.